Farklı inşaat projelerinde telehandlerınızda görev alıyorsunuz.
Evet.
Ve makine parkınızda MST telehandler bulunuyor bir adet.
Evet, doğrudur.
Öncelikle bu makineyle burada ne tür işler yapıyorsunuz? Onu anlatabilir misiniz?
Ya makineyle genelde bina katlarına işte profil malzemesi, yani inşaatında görüldüğü gibi kalıp malzemesi, sac malzeme, alçıpan, yani bu tür malzemelerin katlara verilmesi, işçilerin yani yardımında bulunması, yani en çok bunlarla ilgili çalışıyor.
İnşaatta pek çok iş yapıyor sanırım makine.
Yani gördüğünüz gibi stabilize malzemenin de aynı şekilde bodrumlara işte dolgu yapılması, kepçesiyle kullanılıyor. Yani bu şekilde kullanılıyor.
Aydın Bey, telehandler kullanımı konusunda sektörde yeterli bilinçlenme yok. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Evet. Ya şimdi sektörde şöyle, daha doğrusu yeni yeni bilinçleniyor diyelim. Yani bilinçlenme yok ama yani görüldükçe işte bizim gibi insanlar işte çalışmaya başlayınca ki biz kendimiz bile yani sektöre girmeden önce bunun bilincinde biz de değildik yani. Ama yeni yeni bilinçleniyor insanlar. Bu güzel olacağını düşünüyorum. Daha iyi yerlere gideceğini düşünüyorum yani. Gerçekten hızlı bir gelişen bir sektör yani telehandler olarak.
Aydın Bey, MST'yi tercih ettiniz.
Evet.
MST telehandler. Tercih sebebiniz neydi?
Ya mesela telehandler şöyle bir şey. Şimdi bizim kendi makinamız olduğunu düşündük. Yani kendi ülkemizde, kendi içimizden bir şey marka olduğunu düşündük. Ve artı verimli olduğunu düşündük. Ondan dolayı MST'yi tercih ettik. Ve yani araştırmalarımızda da motor aksamı olarak, mekanik aksam olarak da bize uygun olduğunu, yakıt olarak da bize uygun olduğunu düşündük. Bundan dolayı bunu tercih ettik. Yani gayet de memnunuz. İnşallah bundan sonrasında da yine aynı şekilde devam edeceğiz.
Makine alalı 4 ay oldu sanırım ama herhangi bir sıkıntı yaşamamışsınız.
Evet.
Ama ona rağmen sorayım. Satış sonrası anlamında Sanko'yu değerlendirirseniz neler söylemek istersiniz?
Ya satış sonrasında da yani şöyle söyleyeyim, makineyi sattılar işi bitti gibisinden bir şey değil. Makine satıldıktan sonra da bize yine aynı şekilde yaklaşıldı, aynı şekilde ilgilenildi. Bir problemimiz olduğunda beraber çözdük. Yani bundan gayet de memnun olduk. Zaten ilk başlarda da düşüncemiz olan hani bizim makinamızdır, tercihimiz bundan yanadır diye düşündüğümüzde de hani bizi yanlış şey yapmadılar. Yani gerçekten de istediğimiz gibi çıktı. Memnunuz yani, bundan da gayet memnun olduk yani.